Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikinin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kafa Topu ikinin birinci bölümünü çekmiştik ve Paşa da arkamdan konuşuyor arkadaşlar. Paşa da yanımda çünkü. Paşa da konuşmak istiyor. Demek ki kanalımıza abone olsunlar, like atsınlar ve bildirimleri açsınlar, değil mi Paşa? O da evet diyor. Arkadaşlar hemen girelim. Kafa Topu ikiye. Şöyle hemen. Aa, ikinciye girmişiz arkadaşlar. Neden oldu anlamadım. Bir sıra geriledin, şampiyonlar bu kadar yakınken kaybedemezsin dedi sevgili hakemimiz. Ama maalesef düşmüşüz. Neyse. Şimdi buradan neye bakacaktık? Nadir. Arkadaşlar bakın. Bu en yüksek seviyesi arkadaşlar. Bu. Bu bu. En yükseği bu. Şimdi arkadaşlar benim karakterlerim de en yükseği burada. Doğru demek gerekirse. Yanlıştım. Arkadaşlar burada takım şeyi var. elli bin liralık. Benim kırk dokuz bin liram var. Hemen birazdan yapabiliriz arkadaşlar sizinle beraber. Çok güzel de olur. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Autolink'inde ikinci oldum. Yine de olsun. Autolink ikide de olsa bir şey olmaz. İki, ikinci kalalım. Yine de birinci ol, olmuş gibiyiz. İkinci de birinciliktir. İkinci ikinciliktir arkadaşlar. Güney'le oyna diye yazılıyor. Güney'le Güney'le oyna diye okunuyor arkadaşlar benim adım. Hemen hemen Kafa Topu iki yükle. Hemen benim adımı gir. Arkadaş ol. Arkadaş isteğini kabul edeyim. Ve ve beraber yarışalım arkadaşlar. Sen de yapabilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar daha doğrusu. Uuu, desu, gol de. Nasıl iştir diyecektim. Biz yendik. Yani biz gol attık. Oo, üç bir. üç bir öndeyiz. Şimdi hazır olduk. Ve ne oluyor? Oo, uf, uf, uf. Çok değişik oldu arkadaşlar. Herkes bir yandan attı. Arkadaşımız gol atamadı. Ha, arkadaşımız adını da söyleyeyim. Arkadaşlar her zaman diyorum bu, bu arkadaşımız adını da dememezlik yapmayayım. Mario üç tek diye bir arkadaşlar.
Bir arkadaşımızla yaşıyoruz. Oo, üç üç oldu durum. Beraberlik mi olacak? Hiç kimse bilmiyor. Arkadaşlar bakalım. Şimdi arkadaşlar geldik ve sarı kart bana geldi ve maç bitti. Arkadaşlar durum üç üç. üç üç bitti. Durum arkadaşlar. Şimdi bakalım elli bin olmuş arkadaşlar. Şimdi hemen takımımızı kuralım. Hemen şuraya, şuraya arkadaşlar Güney'in oyun dünyası diyorum. Güney'in Güney'in oyun dünyası. Ee, olmadı. Alt arkadaşlar. İşte Güney Güney oyun koyalım arkadaşlar. Şöyle oyun. Güney oyun kurduk arkadaşlar. Yine olmadı. Ay dur. Yanlış yazmışım. Güney oyun yapmamız lazımmış arkadaşlar. Arkadaşlar takımımızın adı Güney oyun olacak. Çünkü Güney'in oyun dünyası ismi olmuyor. Maalesef öyle olacak. Neyse, açıklamada da herkes gelebilir yazacağım arkadaşlar. Herkes gelebilir. Bakalım hemen yazdım. Tamamdır. Yazdık arkadaşlar. Şimdi takım logosu seçiyor. Buradan bakalım. Şimdi bakalım ne logosu alsak. Bak bakalım. Arkadaşlar biz burada top oynadığımız için top koyayım böyle. Mini taraftar yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yüz. Oo. Tabii ki arkadaşlar biz yüz tane koyabiliriz. Herkes, herkes gelebilir. Şöyle açık oluşturalım. Ve oluşturuldu herhalde. Evet. Herhalde burada takım maçı. Takım oluşturdu. Artık bu takımın kaptanısın diyor arkadaşlar. Arkadaşlar oldu. Zafer. Zafer arkadaşımdan isteyeyim. on dokuz Eren yüz, ay yanlış demişim. yüz otuz iki yirmi iki yetmiş bir diye bir arkadaşım. Şu anda aktif.
Zafer şu anda girmemiş arkadaşlar oyunumuza. Şimdi arkadaşlar takım takımımıza arkadaşlarımızın girmesini istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de benim takımıma girin ve beraber hem kapışabilelim hem de çok güzel oyunlar sergileyebilelim arkadaşlar. Buradan her, her şeyi yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Yazabiliriz. Şimdi biz oynayalım arkadaşlar. İki tur so sonra arkadaşlar bir videonun sonra geliyoruz arkadaşlarım. İki tur sonra, yani iki maç sonra. Arkadaşlar bu ne oyun oldu gördüğünüz gibi. O da yapmak zorunda kaldı. Siz de tıklayın. Yani siz de girin oyunuma varken. Oo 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 oo. Ne oluyor? Oo. Oo, gol bir sıfır attı arkadaşımız. Şimdi oo, ve aa, gol gelmedi arkadaşlar. Şaşırdım. Oo, iki sıfır arkadaşımız yeniyor arkadaşlar. Şöyle. Oo, bir iki. Yani iki bir. Yani iki iki getirmeyiz durumu bilemem. Ama bence getiririz. Bilemem dedim ama bence getirebiliriz. Çünkü biz çok güçlüyüz. Onu da yaparız. Oo! üç üç bir. Önde arkadaşımız. Oo! iki üç. üç iki. Oldu arkadaşlar durum. Oo. Oo! iki dört. Yeni arkadaşımız. Şöyle bakalım. Ve üç dört ve durum bitti. Arkadaşlar durum bitti ve biz kaybettik arkadaşlar. Olsun. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey fark etmiyor. Olsa da arkadaşlar rakibin rövanş isteği iptal etmiş zaten. Anlamadım. Siz anladıysanız yorumlara yazarsınız. Şimdi arkadaşlar şimdi de buradan Oyun oynayalım. Girelim. Şimdi arkadaşlar giyiyoruz. Hemen bakalım. Arkadaşlar Güney ile oynadım, yani Güney ile oynar. Güney oyun, yani Güney oyun diye yazılıyor. Güney oyun diye okunuyor arkadaşlar takımımızın adı. Çünkü arkadaşlar başka takım bulamadım. Çünkü Güney'in oyun dünyası adını koymaya karar verdik. Ama Güney'in oyun dünyası olmadı. At oyun istemedi. Yani yaptırmadı. Demek ki bir nedeni var. Bu yüzden Güney oyun, yani Güney oyun arkadaşlar. Şöyle açalım. Şuradan. Uuu, gol! iki bir öndeyiz arkadaşlar. Uuu, üç bir öndeyiz. Oo, ve gol geliyor. Çok zannettim arkadaşlar ama gelmedi. Oo, sarı kart bana geldi. Hemen kıralım buzluğu, kırmamız gerekiyor. Hayır. Oo, gol! dört bir öndeyiz arkadaşlar. Nasıl gol attım hiç bilmiyorum. Hiç anlamadım da. Arkadaşlar bu video bittikten sonra yarınki videoda yarınki videoda ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Zafer'le birlikte Zafer'i de takımıma çağıracağım. Biliyorsunuz Zafer arkadaşım. Futbol Gamer Gamer diye bir kanalı var. Siz onun kanalına da abone olabilirsiniz. Benim kanalıma da kanalıma zaten abone olmuşsunuzdur. Oo, hadi bakalım. Ve altı iki bitti. Oyun biz yendik arkadaşlar. Maç bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı iki bitti. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar şimdi hemen şuradan girelim. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi diyeyim hemen. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar kapatmadan önce bir takıma bakayım. Bir istek var mı? Ha, yokmuş. Evet arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz. Hoşçakalın.